Evet, değerli Sıfır Noktası takipçileri, yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Kazım Yurdakul var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
2022 başlar başlamaz tekrar sıcağı sıcağına yeni gelişmeler yaşandı. Kazakistan üzerindeki bu gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Daha öncesinde zaten global olarak şöyle bir şeyi söylemiştik. 3. bin yıl ve onun son yüzyılı, 20. yüzyıl tasfiye oluyor. İkinci bin yıl özür dilerim ve 20. yüzyıl tasfiye oluyor. Ve 3. bin yıl başlıyor. Hatta işte salgın süreciyle ilgili de bunun perdesi olduğunu söylemiştik salgın sürecinin. Dolayısıyla bu değişim, bu dönüşüm tabii biraz böyle hareketli gerçekleşiyor. Biz de bunu bilerek Türk devletlerinde, Türkiye'de, Rusya'da, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da çeşitli böyle sokak hareketliliklerinin olacağını öncesinden söylemiştik. Kazakistan'la biraz başlar gibi oldu. Kazakistan'da tabii ilginç şeyler oluyor. Yani insanların duyduklarından ya da fark ettiklerinden farklı şeyler oluyor. Kazakistan bir kere bir gaz zengini bir ülke. Dolayısıyla Kazakistan'da aslında böyle pahalılıkla ilgili falan çok fazla eylem olmaz, olmamıştır şimdiye kadar. Bu eylemler de zaten bir provokasyon çok net olarak görünüyor. Yani Kazak halkının pahalılıktan dolayı sokağa dökülmesi falan değil söz konusu olan. İnsanlar eğer burada şimdi belki de ilk defa duyuyor olacak herkes, eğer biraz dikkat ederlerse çekimlere, videolara, böyle saçlı sakallı, kazağa hiç benzemeyen adamlar var. Adını da söyleyelim, yani 30 bin tane DAEŞ'li silahlandırılmış biçimde 30 bin silahlı Selefi orada sokaklara salınmış durumda. Zaten olayların gidişatı, olan bitenler, işte bu servis edilen videolardan da bunu çok net olarak hem oradaki kişileri görüyoruz hem karakteri çok net olarak görüyoruz. Yani Kazak halkının kalkıp işte kadınlara, çocuklara taciz veya işte işkence yapması veya kendi kolluk kuvvetlerini işkenceyle öldürmesi falan gibi bir şey söz konusu değil. Ama böyle şeyler oluyor. Nitekim burada o Selefileri çok net olarak görebiliyoruz. Yani aslında bir nevi NATO dünyanın her yerinde olduğu ve olacağı gibi o Gladyos'uyla birlikte çıkmak istemiyor ülkelerden. Bunu zorluyor. Çok net söyleyebiliriz bunu. Bunu hatta şöyle geçmişten biraz getirebiliriz.
Türkiye'de de 2015, 2016 yılında hatırlarsa herkes Haziran'ın 23'üydü. İngiltere Brexit yaptı. Yani Avrupa Birliği ve NATO grubundan bir nevi geri çekildi. O gün, aynı gün bizim oraya yakın, İngiltere'ye yakın gruplar, onların sermayeleri gruplarla, yani işte Aşkenazlarla, İsrail'le anlaşmamız aynı gün imzalandı. Aynı gün Rusya bize tekrar el uzattı, barışalım dedi 23'üydü. Ben bunu öncesinde yani aynı gün değil belki ama o hafta bunlar olacak şeklinde öngörmüştüm. Bir de arkasından demiştim ki hemen akabinde de karşıdan bir hamle gelecek. Neydi o hamle? Ayın 25'inde 2 gün sonra Salı günü Almanya soykırımı, sözde soykırımı tanıdı. Ve yine akabinde işte 3 hafta sonrasında Merkel bir açıklama yaptı. İncirlik için Türkiye'yi son kez uyarıyoruz diye. 14 Temmuz'du tarihler. Ben de o gün yazmışım, not düşmüşüm. Ne o, savaş mı ilan edecek bize Almanya diye. Nitekim benzeri bir şey ilan etti. <laughs> 15 Temmuz'u yaşadık hep birlikte. Akabinde şimdi niye bunları anlatıyorum? Çünkü NATO'da herhalde 3 temel müttefik diyebiliriz. Almanya, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri. NATO'nun en temel görünen görünmeyen ayakları diyebiliriz. Akabinde geçen sene herkes hatırlayacak, Amerika Birleşik Devletleri de sözde soykırımı tanıdığında ben biraz 15 Temmuz sonrasından artık farklı konuşmuştum. Çünkü 15 Temmuz sonrası benimle röportaj yaptıklarında demiştim ki herkes sormuştu NATO'dan ayrılacak mıyız? Çünkü herkes farkındaydı olan bitenin kimin eseri olduğunun. Ben de demiştim ki hayır, şimdilik hayır. Çünkü bizim daha alacaklarımız var NATO'dan. Fakat geçen yıl artık Amerika'da sözde soykırımı tanıdığında demiştim ki artık NATO'yla ipler atıldı. Bunun artık biz yani bu mesela salgın süreci ardından Biden'ın özellikle seçilmiş gösterilmesi diyelim bir nevi NATO'nun süre uzatışı, Pentagon'un süre uzatışıydı. Ama bu Penta-NATO diyebileceğimiz grupla dünyada biraz ezoterik yapıları araştıranlar bilirler ki Mısır gizili, köklü hanedanlar diyelim onların adına. O grupla artık ipler kopma noktasına geldi. Ve o grup tabii dünyanın özellikle bu bölgesinin, işte Cumhuriyetlerin de, yani ne kadar orada Sovyetler görünse de, daha sonra Rusya görünse de, özellikle Sovyetlerin yıkılışından sonra o bölgenin de işte Anadolu'da da Mezopotamya'nın da ana hakimi idi Penta NATO. Şimdi işte o hakimiyeti bitiyor aslında. Bütün dünyadaki bu bağlamda işte Türkiye'de mesela FETÖ, Kazakistan'da Türkiye Cumhuriyetler'de yine aynı şekilde FETÖ'nün, DAEŞ'in, YPG'nin, PKK'nın, DHKPC'nin arkasındaki grup, bu grup İşte zaten de ses nereden geliyor görüyoruz birlikte. Hatırlarsanız yine biz 21. yüzyıl için hatta 3. bin yıl için Horasan bin yılı diyorduk. Bu adamlar geçtiğimiz aylarda o bölgelerde Afganistan'da Horasan terör örgütü diye bir şey çıkarmışlardı ortaya ki DAEŞ'in uzantısıydı bu. Yine herkes hatırlayacaktır. DAEŞ'i 58 ülke sözde bitiremezken Türk devleti DAEŞ'i bitirdiğinde ya da bitirmeye başladığında birileri Amerikalıların DAEŞ'lileri uçaklara bindirip bir yerlere kaçırdığını anlatıyordu. İşte nerelere kaçırdığı ortaya çıkıyor yavaş yavaş.
Hocam tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Yani bu Kazakistan'daki isyanların arkasında hangi güç var? Yani bir yandan Rusya konuşuluyor. Rusya'nın işte Türkiye'ye el altından bir gözdağı verdiği konuşuluyor. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Rusya'nın böyle bir gözdağı vereceğini de düşünmüyorum ben. Ben uzun yıllardır o Rusya'yla küstüğümüz söylendiğinden bu yana,
Hı hı.
yıl verirsem, demiştim ki hep Rusya'nın tek şansı var. Bizle müttefik olmak. Rusya da bunu görüyor aslında. Yani aslında şöyle, dünyadaki iki ana arter diyelim, güç arteri. Bir tanesi işte İngiltere ve Amerika'da Cumhuriyetçilerle, o kanatla isimlendirebileceğimiz. Bir tanesi Almanya Demokratlar diye belki adlandırabileceğimiz. İki kanat da bizimle çalışmak istiyor. Hep bizimle olmak istiyor. Çünkü Türkiye hem konjonktürü çok iyi görüyor hem 200 yıldır benim görüşüme göre ilmik ilmik işleye işleye o kadar güzel geliyor ki artık geçen bu ekonomiyle ilgili şapkadan tavşan çıktığında o günün sabahında söylemiştim arkadaşlarıma. Türk devleti bir topa giriyorsa emin olun heybesi doludur. Boşuna girmiyordur o topa. O şapkadan ne tavşanlar çıkar demiştim. Hakikaten de öyle olmuştu. Şimdi o bağlamda Türkiye-Rusya ilişkilerini o günlerde izleyenler işte bana dediler ki hocam hani işte yani Rusya hani bizle harekete çıktı. Bak küstük biz Rusya'yla. Rusya'nın uçağını düşürdük. Rusya da kızdı bize. Ben orada uçağın düşmesine değil de maalesef pilotun öldürülmesine biraz fazla kızdığını Rusya'nın düşünüyorum. Çünkü akabinde işte o 23 Haziran 2016'da gelen çağrının ardından Türkiye-Rusya ilk kez buluştuğunda, Cumhurbaşkanımız Moskova'ya gittiğinde herkes hatırlayacaktır, 12 tane stratejik anlaşma imzalandı. Yani iki ülke küsüp sonra barışırken ilk daha barıştıkları gün 12 tane stratejik anlaşma imzalamazlar. Stratejik diyorum bakın özellikle. O bağlamda Rusya aslında İngiltere'nin, Amerika'nın, Almanya'nın yapmak istediğini bugüne kadar bir şekilde başardı ve bunu yürütmek istiyor. Yani herkes bizle olmak isterken Rusya niye bize gözdağı versin de bizden kopmaya çalışsın? Çünkü birlikte çok gayet güzel yürüyor. Çünkü Türk devletinin adil olduğunu görüyor her noktada. Bunu öğreniyor yaşarken. Dolayısıyla da ben Rusya ile ilgili hep şöyle söyledim. Rusya ancak bir yere giriyorsa orada bizim taşeronluğumuzu, süpürücülüğümüzü yapar. Nitekim İdlib'de böyle olmadı mı? <clears throat> Nitekim Libya'da böyle olmadı mı? Nitekim Karabağ'da böyle olmadı mı? İşte aynı süreçler gerçekleşiyor. Aslında biraz el ele, Rusya biraz ön alıyor. Sonra biz arkadan gidip gerçek işlemi, operasyonu yapıyoruz ki NATO'yu buralardan kovalıyoruz işte. Yani olan hikaye bu.